Kuş tatlımızın hamurunu yoğuralım.
Evet, evet, evet.
Karakuş tatlısı. Hamuru için 4 su bardağı un, 4 çorba kaşığı yoğurt, 1 yumurta, 2 tatlı kaşığı tuz, 4 çorba kaşığı sıvı yağ.
Karakuşun hamuru için 4 bardak un koyacağız Nursel'cim. Hemen yumurtamızı çıkarıyorum. İçerisine biraz yoğurt atacağız.
Genelde onu hiç kimse ölçmez. Şaşırttın beni.
Evet, ya ben işte yapacaklar için kesin ölçü olsun diye istedim. Normalde ben de genelde göz kararı yapıyorum.
Ha, göz kararı mı?
Evet.
Teşekkür ediyoruz o zaman izleyici adına.
<laughs> Evet, onlar için.
Kaç yumurta?
Bir yumurta kırıyoruz içerisine.
Ben sana kırayım, elini batırma sen. Şöyle.
Teşekkür ederim. 3 kaşık yoğurt atıyorum. Karakuş tatlısının hamuruna yarım fincan süt atan da var. Ama ben yoğurdu daha yumuşak tuttuğu için evet.
Aynı şey zaten değil mi? Hemen. Karakuş tatlısını biz çok seviyoruz. Siz de çok seviyorsunuz. Böyle gerçekten neredeyse 150 yıllık falan daha bile fazla olabilir bir tatlı.
Evet.
Onu yaparken konuşmaya devam ederiz. Şimdi nasıl bir kıvam? Kulak memesi kıvamı.
Kulak memesi kıvamı yapacağız.
Yoğuralım onu.
Kuşaklar boyunca ağızlarda tat bırakan karakuş tatlımız için Şadiye Hanım hamurumuzu yoğurmaya başlıyor. Nursel de kıvamı için birkaç bardak su katıyor.
Evet Nursel'cim bak yavaş yavaş kulak memesi kıvamına geldi hamurumuz.
Bence kulak memesinden biraz bir tık daha yumuşak bir hamur.
Evet, evet, evet.
Öyle sert bir hamur değil.
Evet, karakuşu çünkü çok ince açmamız gerekiyor.
Bu da aynen.
O yüzden daha yumuşak olsa iyi olur.
Evet.
Gayet kıvamı güzel oldu hamurumuzun.
Aynen. Oldu mu? Yeter mi? Tamam.
Karakuş tatlısı. İç harcı için 1 su bardağı ceviz içi, tarçın ve şeker. Şerbeti için 2 su bardağı su, 2 su bardağı şeker, limon.
Evet.
Buyurun ustam. Şapka mı takacaksın?
<laughs> Ya saçlarımız şey olmasın Nursel'cim, içini ben alıştırdım kendimi iş yerinden de.
Aa, süper. Nasıl yakıştı? Çok güzel oldu.
Evet, bunu da takalım.
Şadiye Hanım malzemeleri çıkarırken Nursel de tatlımızın cevizle yapılacak içini hazırlamaya başlıyor.
İçerisine tarçın ve toz şeker koyacağız.
Tamam.
Şimdi hamuru yoğururken tabii ki üzerine de hamur yoğurma tahtamıza da un serpiyoruz.
Un serpiyorsun.
Evet. 2 tane açarsam yeterli gelir.
Hı hı.
Bunu ikiye böleceğim şimdi.
Tamam.
Yaklaşık bunun kadar ev ekmeği büyüklüğünde ince bir hamur açıyoruz.
Tamam. Karakuş tatlısı.
Karakuş.
Bir yapmaya devam edelim. Kızartacağız bunu.
Evet.
Yağ koyayım mı? Bir yandan kısalım altını.
Evet, bir yandan kızgın yağımızı yapalım. Şunu büyüttükten sonra arasına cevizleri koyacağız ve kızartacağız. Şimdi altını yakalım, yağımız iyice kızsın.
Ne kadar şeker yapalım?
2 bardak şeker, 2 bardak su.
Gökhan abi hareketi görmüyorsun. Ayakkabın yok bak. Alışmışım ya bak. <laughs> Bu ne şimdi?
<laughs> <laughs> Çok güzel.
<laughs> Evet, in, in.
<laughs>
Boyum mu ermiyor acaba? Niye öyle yapıyorum? Şöyle yapıyorum. Çok ilginç. Ya süsten ya da boyum ermiyor.
Nursel karakuş tatlımız için tavaya yağ koyduktan sonra şerbetin suyunu da ekliyor.
Yağımız da hazır, şerbetimiz hazır.
Tamam, şimdi
Yapmaya devam ediyoruz. Bir kase kadar ceviz kullandık.
evet,
Bir kaşık tarçın.
tarçın. Yine 2 tatlı kaşığı kadar da toz şekerimizi koyuyoruz içine. Şimdi bu hamurumuzu şöyle bir katlıyoruz. Katladığımız yere hazırladığımız bu içten böyle dizelim.
Cevizi bol bol gelsin.
Cevizi bol olsun, evet. Bu tabi daha pratiği. Tek tek yapanlar da var. Şimdi bunu buradan alıyoruz. Kızarmaya hazır olsun diye.
Ne kadar değişik katladın.
Evet, şu şekilde yorgan falan katlar gibi katlıyoruz. Şimdi bunu şuralarından boğacağım. Bunların her biri bizim kara kuşlarımız.
Sen çok değişik yaptın.
Evet, bu biraz daha değişik.
Daha kalın yaptın sen.
Evet, evet.
Normalde biz böyle incecik açıp kurdele gibi böyle çok incecik yapmıştık.
Evet, bunlar şimdi bunların uçları. Şimdi keseceğim buradan.
Evet.
Sonra tekrar boğacağım şuradan ki kenarları bonibon şekeri gibi olacak.
Evet. Böyle böyle kızartıyoruz.
Şimdi bunları böyle tekrar aradan çıkmasın diye, evet, kuşlarımızın kanatları şöyle.
Sıkıyoruz. <laughs> Kuşa benzediği için zaten bunu <laughs> söylüyorlar.
Sanırım evet, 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 ama biraz zahmetli, yağda kızarıyor falan diye artık eskisi gibi evlerde maalesef yapılmıyor.
Bence ciklete benziyor.
Evet, şimdi hemen kızgın yağımıza atalım.
Tamam. Bu arada şerbetimizi de kapattık.
Evet, şerbetimiz soğuk olacak.
Bunlar
Onu unutmayalım.
pişer pişmez şerbete konacak, değil mi?
Evet, evet.
Evet.
Nursel bayram şekeri tatlımızı tavadaki kızgın yağa atarken Şadiye Hanım da diğer hamuru açıyor.
Sen onları altlı üstlü güzelce kızarmasını sağlarsan sevinirim.
Tamam. Zaten bu çok çabuk kızaracaktır.
Evet, evet, evet. Kızgın yağ olduğu için.
Çünkü yağımız bayağı kızgın.
İkinci hamurumuzu da açalım. Yani bir 4 kişilik misafirinize 2 tane böyle büyük hamur açarak yaklaşık 14-15 tane karakuş tatlınız hazır olacaktır.
Aynen. Vallahi şey oldu bile. Pişti bile.
Kızardı bile değil mi?
Evet.
Nar gibi kızardılar.
Evet. Ellerine sağlık.
Herkesin işte farklı yapması. Yani bunu kaçıncı yapıyoruz? Senin kapama şeklin falan bayağı şey oldu, değişik oldu.
Daha değişik değil mi?
Evet.
Ama pratik işte. Biraz daha pratik benimkiler hep.
Bana biraz şey geldi, kalın geldi. Çok üst üste böyle koyduğun için.
Ha, evet. Evet, evet. İnce açtığın zaman ama hamuru o çok kalın olmuyor zaten tabii.
Evet. O yüzden çok ince açmaya çalışıyoruz.
Önemli olan hamurun ince açılması gerekiyor.
Tamam, bu son hamurumuz. Onu da açmaya devam edelim. Ben bunlara bayram şekeri diyorum.
Kızartmaya hazır. Evet, evet.
<laughs> Kuş.
Bonibon şeker gibi değil mi?
Evet, kuştan çok bakar mısınız?
Hemen şimdi.
Bunu isteyen çok daha ince açıp işte çok mesela üst üste pile yapıyoruz ya, daha önce yaptığımız için söylüyorum. Üst üste pile değil de ikiye bölünebilir hamur, daha inceltilebilir.
Evet. Evet. Daha ince olabilir tabii ki.
Sen öyle tercih ettin.
Hı hı.
Bunlar da bir kızarsın. Ben de senin şerbetini alıyorum masaya.
Şerbetimiz de soğudu. Sıcak sıcak tatlılarımız çıktığı anda soğuk şerbetin içine atıyoruz.
Şuraya atıyorum ben bunları.
Evet.
Şerbet artık soğudu.
Evet, evet, evet. Atalım.
Çok çabuk kızarıyor zaten.
Evet, çok çabuk. Yağımız çok kızgın olduğu için.
Eşin mutfakta yardım ediyor mu sana? Yemek yapar mı?
Eşim yemek yapmayı aslında sever ama çok bir şey bilmez açıkçası. Ben de alıştırdım. Annesi, kız kardeşi hep hizmet ettikleri için.
Vitaminleriymiş birbirlerinin.
Evet, ben mesela çok moralim bozuk olduğunda Hüseyin'cim gel sana bir sarılıp H vitamini alayım derim. O da bana gel benim Ş vitaminim der.
Ay çok güzel. Çok güzel.
Bu şekilde moral depolarız.
Ne kadar güzel. Kaç yıllık evlisiniz ve hala böylesiniz?
Evet. Biz 23 yıl bitti. 24 yılın içindeyiz. Tanışalı da işte 26 yıl olacak. Sözdü, nişandı derken.
Hı hı.
Bu işin dostluktan geçtiğine inanıyorum. Sevgi, aşk tabii ki hepsi çok güzel şeyler ama öncelikle dost olmak gerekiyor. Evet, şimdi soğuk şerbetin içinde sıcacık kara kuşlarımız. Sonra üzerine tekrar şerbetimizden dökeceğiz.
Tamam.
Evet.
Onlar da son kuşların.
Bunlar da son kara kuşlarım. Şerbetini üzerine tekrar gezdirebiliriz.
Dökecek misin?
Evet, tabii tabii.
Öyle mi?
Daha alttan iyice çekecek bunları. Birazcık gezdiriyoruz. Karakuş tatlımız hazır.
Evet. Bugünün tatlısı karakuş tatlısı oldu. Onu da bitirdik.
Evet.
Ellerine sağlık.
Senin de ellerine sağlık Nursel'cim.
Çok güzel açtın.